Süpürgenin gür sesi çalışırken başlar. Tozu yerden çekerken anında taşlar. Yerinden koparıp torbaya aktarır. Evin her köşesini güle atılır. Atılır. Toz parçaları havada süzülürken, hafif bir ışıltı yankı bulurken, süpürgenin içinde dönüşürken.
Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza her evde bulunması gereken bir ürünle geldim. Bosch marka şarjlı dikey süpürgesinin detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Süpürge testini yapacağız. Parkede, halıda, fayansta nasıl, performansı iyi mi bunları test edeceğiz. Bu testlere geçmeden önce size bu cihaz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikleri nedir ve ben bu modeli neden tercih ettim? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Makinamızda 3 kademe bulunuyor. Eco, Turbo ve otomatik arkadaşlar. Zemine göre kendisi otomatikmen emiş gücünü ayarlayabiliyor. Toz torbasız haznesi bulunuyor ve kullanımı çok kolay ve pratik. Şu şekilde çok rahat bir şekilde çıkartıp haznesini boşaltabiliyoruz ve aynı şekilde çok rahat yerine takabiliyoruz. Benim için şarjlı süpürgelerde, dikey şarjlı süpürgelerde en büyük unsurlardan biri kullanım kolaylığı. Tek elle ben bu makineyi ne kadar iyi aktif kullanabiliyorum. Benim için o önemliydi. Bu sebeplerden dolayı bu modeli tercih ettim. 40 dakikalık bir batarya performansı var. Tabii ki bu batarya performansı ekonomi modda. Turboyu aldığınızda 20 dakikaya kadar gidebiliyor. Şarj süresine baktığımızda üzerinde hazır gelen bu bataryayı 5 saatte şarj edebiliyorsunuz. Şarj süresi biraz uzun. Bu batarya hakkında biraz detay vermek istiyorum. All-in serisi olarak gelen 18 voltluk 3 amperlik bir bataryası var arkadaşlar. Bosch'u tercih etmemdeki sebeplerden bir diğeri de bu batarya oldu. Çünkü Bosch bu batarya sistemini şarjlı matkaplarında olsun, vidalama makinelerinde olsun birçoğunda bu aküyü kullanıyor arkadaşlar. Bu bataryayı kullanıyor. Yani sizin evinizde bu şekilde bir Bosch marka matkabınız varsa bunun bataryasını süpürgenize takıp kullanabiliyorsunuz ya da süpürgenizdeki bataryayı matkabınızda takıp kullanabiliyorsunuz. Bundan dolayı Bosch'u tercih ettim diyebilirim arkadaşlar. Ses performansına geldiğimizde 82 desibellik bir kağıt üzerinde veri var. Ev ortamında çok aşırı bir gürültülü ses çıkartmıyor. Birazdan testlerde zaten göreceğiz. Bir dikey şarjlı süpürge için gayet sessiz diyebilirim aslında. Modelimiz 711 EXT modeli. Bu model MediaMarkt'lardaki satılan koduyla sunuluyor. Kendi bayilerinde aldığınızdaki kodu da yine 711 X Large XLL olarak kodu geçiyor ama ürünler birebir aynı. Neden ben bu modeli tercih ettim?
Burada kutuyu da görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan bütün parçalarını çıkartacağız. Aksesuar olarak çok zengin. İçerisinden birçok parça çıkıyor. Bu modelin biri çift bataryalı olan versiyonu var. Onu almaya kalktığınızda içerisindeki parçaların hepsi çıkmıyor. Ben bol parçalıyı tercih ettim. Daha sonra ihtiyaç olursa harici yedek parçayı satın alabiliyorsunuz. Ben bu mantıkla bu modeli tercih ettim. Bataryası ve başlık takılı olduğundaki ağırlığı 3 kilo arkadaşlar. 3 kilo ağırlığa sahip. Batarya bu arada lityum iyon batarya. Uzun ömürlü. Burada bir not iletmek istiyorum. İlk kullanımda makineyi çalıştırmadan bu bataryayı tam şarj etmeniz gerekiyor ki ömrü daha uzun olsun. Şimdi bu detayları verdikten sonra gelin arkadaşlar hemen testlerine başlayalım. Test esnasında da diğer bilgileri sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle tam şarjını yaptıktan sonra arkadaşlar makinemize bataryamızı bağlıyoruz. Makineye bağladıktan sonra kutu içinden çıkan bu metal olan boru parçasını ana makinemize takıyoruz. Parça kalitesi gayet iyi. Gördüğünüz gibi metal bir parçaya sahip. Ömrü daha uzun olacaktır. Montajları çok kolay. Şu şekilde rahat bir şekilde montajını yapabiliyorsunuz. Bu borumuzun bir artısı da altta bulunan bakın şuradaki düğme sayesinde buna bastığınızda şu şekilde bunun kırılmasını sağlıyor. Bu şekilde kıvrılabiliyor. Yani siz yatak altına, koltuk altına süpürmek istediğinizde kullanması çok kolay. Tek yapmanız gereken tek bir parmak hareketiyle şu şekilde bu özelliğini aktif edebiliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan ana başlığımızı da buradaki yine borumuza çok rahat bir şekilde takabiliyoruz arkadaşlar. Bu başlıkta çok rahat bir şekilde sağa sola, yukarı aşağı oynayabiliyor. Yani tek el kullanımında çok rahat kolaylık sağlıyor. Şöyle örnek vereceğim. Bisiklet kullanır gibi ya da örnek vereyim arabanın direksiyonu sağa sol yapar gibi siz ana gövdeyi sağa ya da sola yaptığınızda başlık sola ya da sağa dönüyor ve kullanımı çok kolay oluyor arkadaşlar. İlk ana kurulumumuzu yaptıktan sonra makineyi şöyle kenara koyuyorum. Daha sonra içerisinden çıkan diğer parçaları size göstereceğim ve bunların montajlarını nasıl yapıyor onları göstereceğim. Dikey süpürgemizi duvarda asılı bir şekilde durabilmesi için duvar montaj aparatı içerisinden çıkıyor. Bunu evinizin duvarına monte ediyorsunuz. Burada kurulumda dikkat etmeniz ufak tefek tüyolar var. Onları da göstereceğim. Kutu içerisinden şöyle bir parça çıkıyor. Bu parça şarj kablosunu sabitlemek için kullanılıyor. Bunu nasıl birleştiriyoruz hemen göstereyim size. Şarj adaptörümüz kutu içerisinden çıkıyor. Yapmanız gereken şarj ucunu düzgün bir şekilde buradaki yuvaya oturtmanız. Buradaki yuvaya Şarjımızın ucunu bu şekilde düzgünce oturtuyoruz. Daha sonra kutu içerisinden çıkan bu aparatı da şu şekilde denk getirip sıkıca bastırıp montajını sağlıyoruz. Şu şekilde tırnaklarını oturtuyoruz. Tırnakları oturttuktan sonra bakın arkadaşlar bu gayet sağlam oluyor ve oynamıyor. Şu kısmında da bir mıknatıs yeri var. Bu da sizin süpürgenizin sağlam bir şekilde durmasını sağlıyor. Kablo kurulumunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Kablo kurulumunu yapmadan önce bunu duvara monte etmiş olmanız gerekiyor. Çünkü vida delikleri kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bu bağlantıyı da yaptıktan sonra diğer parçalarımıza geçiyoruz hemen. Kutumuzun içinde ekstra uzun hortum parçası çıkıyor. Gayet kaliteli, esnek olan bir hortum parçamız içerisinden çıkıyor. Normal klasik ev süpürgelerindeki olan hortum boru sistemi de yine bu ürün için ekstra olarak yapılmış. Bunların da yine montajları çok kolay. Tek bir tuş sayesinde bunların montajını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da hemen kenara bırakıyorum. Şu ana kadar bir ana başlık, bir hortumumuz çıktı arkadaşlar. Bu da üçüncü parçamız. Bu da yatakta, koltuklarda kullanabilmeniz için ekstra başlık arkadaşlar. Hemen kenara koyuyoruz. Diğer bir kenar köşe parçamız yine koltuklarda kullanabileceğiniz, araç koltuklarında da çok rahat kullanabileceğiniz bir parça. Bu ekstra uzayabiliyor şu şekilde. Bunu bu şekilde uzatıp kısaltıp kullanabiliyorsunuz. Bu parçayı da kenara bırakıyoruz. Şu ana kadar 4 parça oldu. Daha düz kumaşlarda kullanabileceğimiz, örnek veriyorum tay tüyü tarzında ya da daha böyle ipeksi kumaşlarda kullanabileceğimiz ekstra bir başlık yine içerisinden çıkıyor. Benim yine en çok sevindiğim bir başlık. Bu başlıkta arkadaşlar store perde kullanıyorsanız, jaluzi perde kullanıyorsanız arkadaşlar onu temizlemekte kullanabiliyorsunuz. Bakın burada boru sistemi gibi, pipet sistemi şekilde bir çekme yerleri yapılmış. Bununla aynı zamanda klimanızın peteklerini çok rahat, klimanızın flaplarını çok rahat temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buna çok sevindim açıkçası içerisinden çıkmasına. Koltuk ara dere için, ince yerlerde kullanabilmeniz için ince başlık yine içerisinden çıkıyor. Ve ulaşmakta zorluk çekeceğiniz daha dar alanlar için, aralar için arkadaşlar şu şekilde uzun ince bir başlığımız yine çıkıyor. Şu ana kadar sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 başlık çıktı içerisinden arkadaşlar. Şu an bu kampanyada linki aşağıya bırakacağım arkadaşlar. 11.000, 11.500 gibi bir fiyatı var. Bu fiyatı alabileceğiniz kesinlikle en iyi süpürge diyebilirim. Bu arada bakın bu sert plastik değil, böyle silikon kauçuk tarzı bir malzemeden yapıldığı için hem dayanıklı olacak hem de araya dereye girerken çok daha rahat temizlik yapacak arkadaşlar.
Evet, tüm parçaları size gösterdim. Hangi parçaları ne maksatla kullanacağız? Bunları size gösterdim. Tabii ki kullanım alanı size göre değişebilir. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim ana makinemizin testine başlayalım. Çekim performansı, ses performansı nasıl? Arkadaşlar şimdi bir çay tabağına pirinç ve nane hazırladım. Bunları şimdi halıya dökeceğim. Bir baharat ve bakliyat testi yapacağız. Sonra bir de halımızın üstüne biraz daha zorlayıp saç teli koyacağız. Bakalım bunları nasıl temizleyecek? Hep beraber göreceğiz. Pirinç ve nane ile başlıyorum arkadaşlar. Pirincimizi döküyorum. Şöyle pirincimizi yayıyorum. Hemen yan tarafına şöyle nanelerimi serpiştiriyorum. Evet. Şimdi bakalım makinemizin çekiş performansı nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Şu an Eco modundayız. Bir kere de halının üzerindeki geçtiği yerdekileri çok güzel aldı açıkçası. Şu şekilde. Gördüğünüz arkadaşlar demin Eco modunda döktüğümüz pirinç ve nanelerin hepsini çekti. Şu an mesela Eco modundayım. Şu an pirinç attım gene yerlere. Şu an belki sesini duyuyorsunuzdur. Onları şu an gene çektim. Şimdi turbo moduna alacağım. Turbo modundayken bir de sesi nasıl onu size dinletmek istiyorum. Şu an turboda. Halıya koyduğumda bakın, halıdan kaldırıyorum, sese bakın. Emiş gücü çok kuvvetli arkadaşlar. Halıyı kaldırabiliyor açıkçası. Maksimumda katalogdaki yazdığı gibi 82 desibellere kadar çıkabiliyor arkadaşlar ama Eco modu normal günlük temizliğinde çok çok yeterli olacaktır ki birebir gördük zaten. Şimdi gelin halımıza bir de saç telleri koyalım. Bakalım herhangi bir tüyde, saç telinde, ipte ya da kıldaki performansı nasıl, birebir bunları test edeceğiz. Arkadaşlar bir test yapıyoruz. Süpürgenin performansını test ediyoruz. Gerçekçi olsun değil mi? Şimdi ip aldım arkadaşlar. Şu şekilde kırmızı. Gözükebilsin diye kırmızı seçtim. Bundan küçük küçük parçalar olarak halının üstüne koyacağım. Biraz da uzun parça bırakacağım. Biraz da saç teli koydum arkadaşlar. Bakalım bunları temizleyebilecek mi? Güzel çekiş performansı sunacak mı bize? Onları göreceğiz. Şimdi yakından sizi halıya alıyorum arkadaşlar. Halıyı bir güzel saç teliyle ve iplikle pisletelim. Bakalım nasıl temizleyecek. Şimdi arkadaşlar daha zorlayıcı olması için şuraya bir iki tane saç kılı bıraktım. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama daha da zorlaştırmak için kırmızı bir ip aldım. Şimdi bu kırmızı ipi de ufak tefek şu şekilde kesip Daha da zorlaştıracağım. Böyle kesiyorum sağa sola. Şu şekilde parçaları atıyorum. Birkaç tane daha şöyle keselim. Bunları kesip böyle yaptıktan sonra videoların çoğunda görüyorum. Bunları böyle kesip bırakıyorlar. Biz daha gerçekçi, daha zorlayıcı olsun diye bir de bunları böyle halıya bastıralım ki makine gerçekten temizliyor mu? İşimize yarayacak mı? Görelim. Şöyle bir iki tane daha keselim. Evet, bol yine gördüğünüz gibi arkadaşlar ipliklerden kestim. Şuralarda saç telleri de var ama kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Onları da böyle bastırdım iyice. Şimdi başlayalım makinamızda çekmeye arkadaşlar. Öncelikle Eco modunu alacağım. Eco'da deneyeceğim. İnanılmaz arkadaşlar, bakın. Eco moduyla yaptım. Tüm saç kıllarını ve iplikleri tek seferde çekti. Arkadaşlar gördüğünüz inanılmaz bir şekilde ekonomi modda bile çok rahat bir şekilde saç kıllarını ve iplikleri çok rahat çekti. Yani turbodaki performansı zaten tartışılmaz. Çok güzel çekiyor ama birebir gördünüz hani ipleri böyle halıya da bastırdık iyice yüzeye yapışsın, zorlansın diye. Ama makina açıkçası bana mısın demedi. Ekonomi modda bile çok rahat bir şekilde halıdaki kılları ve ipleri çekti. Bu arada kullandığımız halı da kalın, kışlık bir halı arkadaşlar. İnce bir halı değil, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar geldik klimamızın başına. Videonun başında gösterdiğim klima peteklerinizi temizleyebileceğiniz ve store perdelerinizi temizleyebileceğiniz başlığı taktım. Klimamın içerisindeki flapları temizleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik klimamızın içerisindeki flapları temizlemeye. Bu uç boru sayesinde bakın buralara girip çok rahat bir şekilde temizliğini yapabiliyoruz. Aynı şeyi araç klimalarında da kullanabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Şu şekilde bu pipetli kısımlar flapların arasına girdiği için daha detaylı temizlik vesaire yapabiliyorsunuz. Mesela örnek şöyle göstereyim. Şu an bu aralara bu flap sayesinde girebiliyorum. Şimdiki testimizde arkadaşlar koltuk altını rahatça nasıl temizleyebiliyoruz onu göstereceğim. Kıvrılabilir özelliği var demiştik. Şimdi bu makinemizi kıvırarak ya da diğer adıyla ortadan kırarak yatak altlarını, koltuk altlarını nasıl rahat temizleyebiliriz onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar koltuk altını temizlemesi için hemen süpürgemizin kıvrılma özelliğini açıyoruz. Şu alttaki gördüğünüz düğmeye basmanız yeterli oluyor. Bir kere bastığınızda şu şekilde kıvrılıyor ve temizlemeye başlayabiliyorsunuz.
Süpürgenin önünde gördüğünüz ışık sayesinde de arkadaşlar karanlık yerlerde çok rahat temizleme yapabiliyorsunuz. Ve tekrar hatırlatıyorum, süpürgenin kullanımı çok rahat. Sağ sol yapabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde tek hamleyle şu şekilde yukarıya kaldırarak geri kilitleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, süpürge makinemizin tüm özelliklerinden bahsettim. Şunu fark ettim ki toz haznesi ile ilgili pek bilgi vermemişim. 0.3 litrelik bir toz haznesine sahip. Çok rahat bir şekilde çıkartılıp temizlenebiliyor arkadaşlar. Islak yok, sadece kuru olarak kullanabiliyoruz. Boşaltması da çok kolay. Tek yapmanız gereken bu hazneyi yukarı kaldırıp boşaltmanız. Bir de şöyle bir özellik var. Bakın burada kırmızı olan yer var. Bunu böyle çevirdiğinizde içinde tırnaklar var. İçerisindeki filtrenin tozlarının dökülmesini sağlıyor. Bu şekilde çıkarttınız bunu. Daha sonra o ince tozların da dökülmesini istiyorsanız bu şekilde çevirerek o tozların dökülmesini de sağlayabiliyorsunuz. Çok kullanışlı ve çok pratik, çok rahat bir şekilde haznesini de kapatıp çıkartıp boşaltabiliyoruz. Açıkçası ben çok memnun kaldım. Eğer dikey şarjlı süpürge ihtiyacınız varsa bu modeli kesinlikle tavsiye ederim. Tek eksik yanı bana göre serbest kullanımda şarjlı süpürgeyi dik konumda bırakamıyorsunuz. Yani bunun borusu takılı olduğunu düşünün. Bu şekilde dik bırakıp herhangi bir yere gidemiyorsunuz. İlla standına koymanız lazım. Dik boşta duramıyor arkadaşlar. Tek ve en büyük eksiği bana göre bu. Onun haricinde makinenin herhangi bir eksi yanını görmedim. 40 dakikalık ekonomik kullanımda çok rahat size yeterli oluyor arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir süpürge almayı düşünüyorsanız bu video size yardımcı olur inşallah arkadaşlar. Linki açıklamaya bıraktım. Oradan isterseniz alabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sosyal medyalardan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de bu videoyu beğenip paylaşın arkadaşlar ve YouTube kanalıma da abone olun arkadaşlar. Başka video incelemede görüşmek üzere.